Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kahvaltılık harika bir tarifle geldim. Tarifimiz için bir tas kadar lor peyniri, yüz gram kadar kaşar peyniri ya da eriyen peyniri küçük küçük doğrayalım ya da rendeleyelim. iki adet yumurtayı bir kasenin içerisine kıralım. Güzelce çırpalım. Bir tutam kadar tuz ekledim ben. Sonra içerisine çeyrek çay bardağı kadar da su koydum. Tekrar çırptım. Lor peynirini ve doğramış olduğumuz eriyen peyniri de üzerine ekledim. Güzelce karıştırdım. Ben tarifimde üç adet yufka kullandım. Sizler dilediğiniz kadar kullanabilirsiniz ve kişi sayısına göre iç harcı da arttırabilirsiniz. Yufkamızı tezgaha açalım. İçerisine her yere gelecek şekilde hazırlamış olduğumuz yumurtalı harçtan sürelim. Güzelce yaydıralım ki yumurtalar da iyi pişsin içerisinde. Sonrasında yufkayı kenarından tutarak ortaya doğru kıvıralım. Her iki ucu ortada birleştirelim ve iki yanını da ortada birleştirerek küçük kareler elde edelim. üç adet yufkayı bu şekilde hazırlayalım. Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Videomun altına küçük bir emoji dahi koysanız daha fazla kişiye ulaşacağı için bu beni çok mutlu edecektir. Diğer yufkamı da bu şekilde hazırlıyorum. Önce kenarlarını ortada birleştirelim. Sonra diğer kenarlarını da ortaya getirerek kareler elde edelim.
Döküm tavada ya da uygun bir tavaya alalım. Hazırlamış olduğumuz yufkaları ocağın altını kısık ateşte her iki tarafını sürekli kontrol edip çevirerek pişirelim. Her iki tarafı da kızardıktan sonra pişmiş olacaktır. Yaklaşık olarak bir beş dakikada pişmiş oluyor bir yufka. Bu şekilde dilerseniz sabah kahvaltılarına, dilerseniz beş çaylarına kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Tavadan aldığımız yufkamızı güzelce tereyağı ile yağlayalım. Kenarlarını da yağlayalım ki iyice yumuşasın. Tüm yufkaları bu şekilde pişirdikten sonra böreklerimiz hazır olmuş olacaktır. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.